Risk budur. Analiz Merkezi'nden herkese selamlar. Evet arkadaşlar, güzel bir hafta sonu, güzel maçlar, güzel analizler var. Umarım bu hafta bizler için güzel ve keyifli bir şekilde kazançlı geçer. Bugün sizlere bir maçım var. O maçı analizleyeceğim. Analizini göstererek anlatmayı planlıyorum. Maça nasıl gideceğiz? Nasıl bir yol çizeceğiz maça giderken? Tabii ki de bu Hollanda 2. Liginde ADO Den Haag takımından yola çıkarak maça ulaşacağımız noktayı gösteriyor. 2025-2026 sezonu, yani bu sezon özelinde gerçekleşen bir skor tekrarının arkasından çıkartılan diğer skor konusu veya artı 6 diyebiliriz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Den Haag takımı artı 6 çıkarttıktan sonra Utrecht takımıyla 2-2 skor çıkartıyor. Ve bir sonraki görsele geçtiğimizde burada zaten Utrecht takımının Den Haag takımıyla 2-2 skor çıkarttığını görüyoruz. Ve burada aslında Den Haag'ın çıkartmış olduğu artı 6'yı 2-2 ile Den Haag Utrecht takımına devrediyor. Ve Utrecht takımı bir sonraki maçında diğer skor çıkartıyor. Buraya kadar her şey güzel. Peki ya sonra ne oluyor? Utrecht takımı PSV takımıyla diğer skor çıkarttıktan sonra geçen hafta Maastricht takımıyla 2-2 berabere kalıyor. Aslında burada Den Haag takımının başlangıcında Utrecht'e devretmesi gibi bir şey söz konusu. Yani Utrecht diğer skorunu çıkarttı. Diğer skorunu çıkarttıktan sonra burada Maastricht takımına süreci devretti. Süreci de devralan Maastricht takımı bugün Hollanda 2. Liginde Eindhoven takımıyla maç yapacak. Yani bu maçla ilgili beklentim artı 6 tarzında, diğer skor tarzında. Yani 1'den 2, 2'den 1 de olabilir. Çünkü sürprize meyilli bir nokta. Döngünün 3. maçı. Yani hani bu skor döngüsünün 3. maçına denk geliyor. Umarım iyi bir şekilde bu maçı da sorunsuz halde getirebiliriz. Getafe analizi gibi eşleşen maçlarımız da var bu hafta. Onları da sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. Dediğim gibi güzel bir hafta sonu olur. Güzel bir hafta sonunun sonunda da kazançlı bir şekilde haftayı kapatırız. Telegram linkimiz profilimizde mevcut. Her şey gönlünüzce olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.